Bir bilgi yoksa ben diğer soruma geçeyim.
Sor.
Abi şimdi Muhammet Yakut olayına gelmek istiyorum. En sonki yayınımızda konuşmuştuk. Daha çok tazeydi. Henüz bir şey net değildi ama birdenbire bıçak gibi kesildi. Bu konu artık konuşulmadı. O süreç ne durumda? Dosya tamamen kapatıldı mı? Yoksa hala konuşulan bir şeyler var mı?
Ya şöyle, dosya üzerinde hani iki durum var. Bir tanesi Muhammet Yakut'un şimdiye kadar anlatmış olduğu meseleler. Bir diğeri de Muhammet Yakut'un nasıl öldüğü ve ölüm biçiminin ne olduğu meselesi. Aslında ölüm biçiminin ne olduğunu başından itibaren ben ifade etmeye çalışıyorum. Muhammet Yakut öyle hani çok fazla anlattığı için sıradan bir kişi değildi. Bu nedenlerden ötürü de ben tuhaf bir yöntemle infaz edildiğini düşünüyorum. Bunu ilk günde söyledim. Yani bunu söylerken de çok somutlaştırarak söyledim. Çok saf bir uyuşturucu kullanıldığını düşünüyorum dedim. Hala gerçek otopsi, yani ön otopsi raporu çıktı ama hala otopsi raporunun tamamı bitmedi. O nedenle buraları biraz göreceğiz. Fakat siyaseten de kesilen şeyler oldu. Mesela neyi konuşuyorduk biz? İşte Kıbrıs meselesini çok konuştuk. Neden Hollanda'da bu durum gerçekleşti? Neden Hollanda cezaevinden sonra bu iş oldu? Ya da Cemil Öner Hollanda'da infaz edilmişken aynı zaman diliminde neden Muhammet Yakut gözaltına alındı ve tutuklandı? Bunun ötesinde çok önemli bir figür, eski bir cemaatçi, savcı <laughs> neden hem Muhammet Yakut'un hem Cemil Öner'in arkadaşıydı? Acaba istihbarat içerisinde eski cemaat artıkları mı kullanılmaya başladı? Pek çok soru var. Ama Türkiye'de o kadar dinamik, o kadar devingen kötü şeyler oluyor ki biz bunları üzerinde tartışıyoruz, rafa kaldırıyoruz. Sonra bir şey olunca bir daha çıkarıyoruz ne yazık ki. Oysa çok enteresan olaylar zinciriydi bunlar. Yani Cemil, hatta Halil Falyalı'nın ölümünden başlayarak Cemil Öner ve Türkiye ile Türkiye'deki siyasi figürlerle çok fazla ilgili çok fazla şey anlatan, kumar konusunda da çok fazla bilgiler veren, son olarak işte Muhammet Yakut'un öldürülmesi tuhaf bir zincirin olduğunu da gösteriyordu bize ama eksik konuştuk ya da eksik konuşturulduk.
Devam eder mi bu süreç abi? Sonuçlanır mı? Konuşulur mu daha?
Bak şunu söyleyeyim. Türkiye, Kıbrıs Türkiye'nin arka bahçesi olduğu sürece, Türkiye'de illegal sektörlerden para kazanılmaya devam ettiği sürece ve bilhassa uyuşturucu ve kumar baronlarının siyasi tabloda nereye oturduğu, kimlerle ilişkisi olduğu netleşmediği sürece bu işler hep tartışılacak, hep konuşulacak. Çünkü bir taraftan da kimsenin ikna olmadığı şöyle bir süreç var. Biz bütün bu figürleri tartışırken tartıştığımız başka bir süreç var. O da kumar parasının, yani illegal kumardan gelen paranın akıl dışı bir meblağda olması, akıl dışı bir akışta olması ve akıl dışı bir sistematiğe bağlanması, bu sistematiğin de bürokrasi ve siyaset olmadan çalışamayacak olması. Şüphesiz hep konuşacağız yani bunu. Maalesef hep konuşacağız.